Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere PHP derslerimizde artık temel konuların biraz daha ilerisi olan fonksiyonlar kısmına giriş yapacağız. Fonksiyonlarımız nedir, ne işimize yarar, bundan bahsetmemiz gerekiyor. PHP'nin kendi sitesine gidecek olursak burada fonksiyonları tanıtımı falan var. Burada argümanları var. Onu bir sonraki derste anlatacağım. Şu an düz fonksiyonları tanıtacağız. Fonksiyonlar nedir? Tam olarak ne işimize yarıyor? Fonksiyonlar mesela bizim bir işimiz var ve bu işimizin birden fazla çalışması gerekiyor ve bunu herhangi bir yere çağırmamız gerekebilir. O zaman fonksiyon oluşturmamız gerekiyor. Mesela ekrana bir yazı yazdıracağım. Yazının ne olduğunun hiç önemi yok. Ama bunu bir işten sonra yazdırmak istiyorum. Şimdi buraya gelip mesela echo merhaba dünya yazdırırsam herhangi bir sorunla karşılaşmayacağım. Bunu direkt ekranda görebiliriz. Ama mesela ben bunu bir işten sonra yazılmasını istiyorum. Şuraya gelip şöyle bir şey yapabilmemiz gerekiyor. Fonksiyon oluşmak için belli başlı kurallarımız mevcut. Kurallar nasıl işliyor? Fonksiyon olduğunu öncelikle PHP'ye bildirmeniz gerekiyor. Diyorsun ki ben bir fonksiyon yazacağım. Bizden burada iki tane şey istiyor. Birincisi fonksiyonumuzun ismini isteyecek. İsmi ne olsun mesela burada ismini deneme diye bir şey oluşturuyorum. Parantezimizi oluşturuyoruz ve bu parantezden sonra kodlarımızın içerisinde bulunacağı süslü parantezleri oluşmanız gerekiyor. Buradaki parantezin aslında bir yandan var. Burada argümanlar ekleyebiliyorsunuz. Yani bir değer verebiliyorsunuz. O değerlere göre işlem yaptırabiliyorsunuz vesaire şeylerimiz var. Buraya gelin, benim fonksiyonun çalışmasını echo diyorum. Buraya gelin, yeniden merhaba dünya desin. Bunu yazdık şimdi. Şimdi ben bunu kapattım. Teknik olarak şu ana kadar gördüğümüz şeylerin içerisinde bunun direkt çalışması gerekiyor. Benim şu yazıyı görmem gerekiyor. Değil mi? Tarayıcımızı açtık, sayfamızı kaydettik, sayfamızı yenilesek gördüğünüz gibi yazımız gelmedi. Neden? Çünkü bu fonksiyon çalışmıyor şu an. Ben buraya bunun gibi 100 tane de yazsam şu an çalışmıyor. Çalışmadığı için de bunu görme ihtimalimiz sıfır. Diyorum ki mesela benim bir şartım olsun. Diyorum ki benim A diye bir sayım var ve eşittir bu 1 diyorum. Buraya geldim, if diye bir blok if bloğumuzu oluşturdum. Diyorum ki dolar, yani bizim sayımız eşittir 1 ise, yani sayımız 1'e eşitse süslü parantezini aç ve diyorum ki deneme fonksiyonumu çalıştır. Şu an çalışacak mı? Şuraya hatta öncelikle 10 yapalım. Çalışmadığını görelim. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey çalışmıyor. Buraya geldik. Bizim yazımızı, yani şuradaki rakamımızı 1'e eşitledim. Artık 1'e eşit mi? Eşit. Şimdi ben şuradaki yazıyı göreceğim artık.
Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi yeniden merhaba dünya yazısı geldi. Fonksiyonumu gördüğün gibi burada işte bizi aslında birçok şeyden kurtarıyor. Bunu neyden kurtarıyor derseniz, mesela ben burada bir kod yazdım. Bu kodun şöyle bir şey olduğunu burada hani basit olarak duruyor ama şöyle bir şey olduğunu düşün. Mesela bir veri tabanından verileri çekiyor. Kullanıcıyı çekti. Kullanıcının bir verisini kontrol eden bir fonksiyon yazdım. Ve bu kullanıcı sayfaya giriş yaparsa çalışmasını istediğim bir fonksiyon. Ve hangi kullanıcının olduğunu da burada kontrol edebilirim. Burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Mesela burada ekrana yazı yazdırdım ama mesela şuraya geldim. Echo dedim. 5 çarpı 10 diye bir sonuç da yazdırabilirim. Sayfamızı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi sonucumuz geliyor. Yani buradaki sonucu veya da metodu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz kadar, yani burada yüzlerce satır yazabilirsiniz. Ama sizin istediğiniz zaman çalışır. Bunu mesela buraya geldim. Şöyle hatta alt satıra inmesi için şunu da şöyle bir BR etiketi atalım. Bunu yaptıktan sonra şuraya şöyle bir kopyalayayım şunu. Şuraya nokta dedikten sonra şuraya şunu da ekleyelim, alt satıra insin. Bunu bu şekilde alt satıra inmesini sağladım. Şimdi sayfamızı şu an çalıştırırsak gördüğünüz gibi bu buraya geldi. Bu çalıştıktan sonra şuraya mesela bir satır eklemek istiyorum. Echo komutuyla. Bu alt satıra indirdiği için şu an herhangi bir sorunumuz yok. Şöyle bir çizgi çekmesini istiyorum. Bu her çalıştığında hani kaç defa çalıştığını burada göstermek istiyorum aslında. Ve bundan sonra da yine bir BR etiketi atıyorum. Şuraya hatta bir tane daha atayım. İki tane BR etiketimizin alt satıra geçmesini istiyorum. Şimdi şuradaki satırı kopyalarsam ne olur? Yani bir defa daha çalışmasını istiyorum ve hatta 3 defa çalışmasını istiyorum. Bakalım ne olacak? Sayfamızı yeniledim. Gördüğünüz gibi yeniden merhaba yazımız geldi. Yeniden merhaba yazımız tekrar geldi ve bir daha geldi. Ben buradaki fonksiyonu kaç defa çağırırsam çağırayım o kadar çalışacak. Bu şekilde gördüğünüz gibi şuradan ne yazdığımın hiçbir önemi yok. Gördüğünüz gibi tek satırda bizim buradaki fonksiyonumuzu çağırdım. Ve ben bu fonksiyonu çok kullanışlı bir şey yaparsam istediğim yerden tekrar tekrar çağırıp onu kullanabiliyorum. Şimdi şu an sabit değerler üzerinde çalışıyor ama mesela şu parantez içerisinde bir argüman eklediğim zaman, mesela şimdi daha onu görmedik ama onu birazdan göstereceğim. A diye bir değer ekledim. Virgül diyorum. Bir de B diğer değer eklemek istiyorum. Ve şuraya gelip artık A ile B'yi değil, mesela şurada bizim A değerimizi zaten şurada vermiştik. A'yı 10 yapalım. Burası da 10 olsun. Bu şekilde değerleri istiyor. Buraya değişken de verebilirsiniz ama ben mesela farklı metotları eklemek istiyorum. 25 çarpı 2 ekliyorum ilkine. İkincisine 10 çarpı 5 ekleyeceğim. Üçüncüsü de burada bize bizim değerimiz 30 az. Bu şekilde işlem yapıyorum. Burada çarpma işlemini yaptığımız bölüme şöyle bir şey yapabilirsiniz. A çarpı B derse Ne olacak bakalım. 3 defa çağırdım. Üçünde de farklı değerler verdim. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman sayfamızı açtığımızda sayfayı yenilesek gördüğünüz gibi burada 50 çıkıyor. Burada da 50 çıktı ve burada 300 çıktı. Neden? Buradaki işlemlerin sonucu. 25 çarpı 2, mesela şurayı 5 yapsaydım sonucumuz ne oldu? Sayfayı yeniledik, gördüğünüz gibi 125 oldu. Burada bizim verdiğimiz parametrelere göre, yani aynı işlem, aynı fonksiyon olmasına rağmen verdiğimiz parametreleri değiştiği zaman burada işlemleri değişen, sonucu değiştiren bir işlem oluyor. Yani burası sabit değil. Sabit değerlerle kullanmıyorsunuz. Farklı gelen değerlere farklı işlemler yaptırabilirsiniz. Bu şekilde fonksiyonları kullanabiliyoruz. PHP'nin kendi sitesinde burada gördüğünüz gibi bunların tanıtım ve anlatımından bahsediyor. Burada bağımsız değişkenler falan mevcut. Bunları bir sonraki derste daha detaylı anlatacağız. Fonksiyonların kullanım mantığı bu şekilde. W3School adresimizde de yine aynı şekilde fonksiyonların kullanımından bahsediyor. Hani nasıl çalıştığından bahsediyor. Ve burada şöyle bir şey var. Mesela büyük küçük harf duyarlılığı da yok. Yani şöyle şunları büyük harfle yazsam, şuradakileri sırayla değiştirelim mesela. Buradakileri bazı harfleri değiştirip aynı ismi yazmasam bile sonuca bakacak olursak herhangi bir değişiklik olmadığını göreceksiniz. Yani büyük küçük harf duyarlılığı yok. Bunların hepsi aynı kelimeyi temsil ediyor. Şuradaki rakam mesela ismini değiştirirsem o zaman gördüğünüz gibi bizim programımız patlayacaktır. Çünkü böyle bir metodun olmadığını söylüyor. Şuraya gelip hepsinin başına 2 yazarsam harfler büyük ya da küçük olsa bile değişen bir şey yok. Sadece bu değişkenlerde duyarlı. Bu şekilde gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Yani burada büyük küçük harf duyarlılığı yok. Burada oluşturduğunuz metodun, yani fonksiyonun ismini büyük veya küçük yazsanız da çalışacak. Yani şunların hepsini büyük harf yazsam ve sayfamı kaydetsem, tarayıcımızı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi herhangi bir sorun olmadan çalışıyor. Yani bununla da büyük küçük harf duyarlılığı yok. Tutorialpoint.com adresine gittiğim zaman burada da yine aynı şekilde bu örneklerden bahsediyor. Açıklamasından falan mevcut. Aslında bizim şurada kullandığımız echo da aslında bir fonksiyon. Yani PHP'nin kendi fonksiyonları var. Biz de şu an kendi fonksiyonumuzu yazmış olduk. Javapoint.com adresinde yine aynı şekilde PHP'nin fonksiyonlar konusunda bir açıklama ve örneği mevcut. Burada nasıl yazıldığından bahsediyor. Fonksiyonu çağırmak için de fonksiyonun ismi parantez 2 nokta üst üste koymanız gerekiyor. Burada parantez bizim argümanlarımızın gerekli. Geeks for Geeks sitesinde de yine PHP'nin fonksiyonları hakkında örnek ve açıklamalar mevcut. Fonksiyon oluştururken yapmanız gereken şey, öncelikle fonksiyon olduğunu PHP'ye bildirmeniz gerekiyor. Sonra fonksiyonunuzun ismini yazıyorsunuz. Parametresi kullanacağımız zaman şunları silebiliriz artık. Yani şunları silersek Bu şekilde bunları kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde parametresiz çağırabiliyorsunuz. Yani içerisini boş bırakarak da şu şekilde de çağırmanız gerekiyor. Şunları silelim. Yazmanız gereken şeyler, önce fonksiyon olduğunu PHP bildirmeniz gerekiyor. Sonra fonksiyonun ismini yazıyorsunuz. Önce parantez, sonra süslü parantezin içerisinde de çalışmasını istediğiniz kodları yazıyorsunuz. PHP'de fonksiyon bu şekilde oluşturuyor. Başka dillerde bunlara metot deniyor ama web tasarım tarafında bu işin adı fonksiyon. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.